Hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Maalesef Siirt'ten üzücü bir haber geldi. Bir deprem haberi değerli izleyicilerimiz. Bu haberi sizlerle paylaşıyoruz. Son dakika Siirt'te şiddetli deprem. AFAD ve Kandilli Rasathanesi son depremler. Son dakika haberine göre Siirt'te şiddetli bir deprem meydana geldi. Değerli izleyicilerimiz, maalesef merkez üssü Kurtalan ilçesi olan depremin büyüklüğü AFAD 5.0, Kandilli Rasathanesi ise 5.1 olarak duyurdu. Depremin ardından Siirt Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu ve AFAD'dan peş peşe açıklamalar geldi. Siirt'te meydana gelen depremle ilgili AFAD'dan son dakika açıklaması değerli izleyicilerimiz. Siirt'in Kurtalan ilçesinde saat 08.45'te sabahleyin 5 büyüklüğünde deprem meydana geldi ifadelerini kullandı AFAD. Kandilli Rasathanesi ise depremin büyüklüğünü 5.1 olarak duyurdu. Söz konusu deprem Diyarbakır, Şırnak, Şanlıurfa, Batman ve Bitlis illerinde de hissedildi. Vali Hacı Bektaşoğlu, Kaya Bağlar'da bir hasar ihbarı aldık. Siirt Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu depremi şiddetli hissettiklerini belirterek kent merkezi ve Kurtalan ilçe merkezinde herhangi bir olumsuz ihbar almadık. Kaya Bağlar beldesinde bir hasar ihbarı aldık. Ekiplerimiz oraya hareket halinde dedi. AFAD'dan yeni açıklama. AFAD depreme ilişkin Kurtalan ilçesinde meydana gelen deprem sonrası an itibariyle olumsuz bir ihbarın bulunmadığı bilgisini almıştır. Gelişmeleri takip ediyoruz açıklamasında bulundu değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, umarız kötü bir haber gelmez. Bu bilgiyi Atasever Haber Eğitim kanalı izleyicileriyle paylaşıyoruz. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.